En sevdiğim, en güzel mevsim şak diye bitti kız.
İlkbahar.
Hayır, tayt mevsimi. Bu pis bikini mevsiminin sorgusuz, sualsiz, aniden haber vermeden ve lök diye gelmesinden nefret ediyorum. Her sene yapıyor bunu. Allah o popo kaldıran taytları icat edenin çoluğuna, çocuğuna, sülalesine sağlık, sıhhat, bereket versin. Brezilya tipi bikini yapanlar da çoluğunun, çocuğunun, sülalesinin bittiğin vücudu komple selülit olsun inşallah.
Allah Allah. Ya yanarsın edersin. Paraya bağlarsın. Kız en kötü uzun donan entarine girersin deriz.
<laughs> Çok gülüyorum kız ben sana. Çok ince bir mizahım var. Benim manitam maganda Selahattin değil kızım, Bünyamin Karakaş. Ve Bünyamin bu popoyu Göcek'te gün ışığında bikinili gördüğü an yüzerek Yunanistan'a kaçar.
Magandayı direkt iade ediyor.
İade almıyoruz bebeğim. Sadece değişim yapabiliyoruz. Hanzo'yla değiştirelim mi?
Lan provek yapma bana Zerrin. Allah Allah, senin sadece popon değil çenen de büyümüş ha. Allah kaldır poponu git spor salonuna, bana ne ya? Ki ağırdır artık o. Kaldırması zor. Olsun, bir yerde ağırlık çalışmış olursun.
Param yok Tülay'ım. Hede yok, havuçta yok. Ayrıca bir haftada spor salonunda mucize mi bekleyeceğim? <laughs> Ama zerrede çareler tükenmez. Bak ne aldım.
Ne o? Ah. Ah Zerrin. Senin bu kadar mı paran yok ya? Kız defolu bu. Baksana altına yuvarlak. Kız olsun. Bir tane tornacıya götürsen belki düzler bunu.
Kızım özelliği o. Altı böyle meyilli. Yürümesi çok zor. Öğrenme süreci var. Ama popomu bir hafta daha eski zenci poposu kıvamına getirecek özelli bir mamulu. Sabahtan giyeceğim, yatana kadar çıkarmayacağım.
Bunu da mı koşacaksın sen?
Ee, yok bacım, koşulamıyor bununla. Sadece yürünüyor.
Ee, sen her yere geç kalırsın, son anda depar atarsın. Koşmayıp ne yapacaksın?
Nereye geç kalırım? Kim o? Başkası lan o. Kim ki o? Kız sensin o. Kendinle karıştırdım vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.